Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese selamlar değerli arkadaşlarım. Deneme çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza, deneme çözümümüze başlayalım. Ne diyor sorumuzda? İslamiyet'ten önceki Türk toplumlarında kavramlarından hangilerinin dini terimler arasında yer aldığı söylenebilir? Şimdi bu kavramları açıklayalım tek tek. Kün neydi değerli arkadaşlarım? Kün halk anlamına gelmektedir. Kam ve baksı ise İslamiyet öncesinde din adamlarına değerli arkadaşlarım, din adamlarına verilen isimdir Kam ve Baksı. O yüzden burada bize dini terimleri soruyor. iki ve üç olacak. Cevabımız da D şıkkı olmuş oluyor. Bir diğer sorumuza bakalım. Türk İslam devletlerinde görevlilerden hangileri hukuk alanında faaliyet yürütmüştür diyor. E bu kavramları yine açıklayalım tek tek. Değerli arkadaşlarım, Emir-i Dat neydi? Emir-i Dat örfi, örfi hukukun uygulayıcısıydı. Kadil Kudat kimdi değerli arkadaşlarım? Bunlar da kadıların başkanı ve şer'i hukukun e, uygulayıcısıdır. E, Kadil Kudat. Buraya yazalım şer'i, şer'i hukukun uygulayıcısı. Emirül Ümera e, değerli arkadaşlarım nedir? Bu da ordu komutanına verilen isimdir. Ordu komutanı değerli arkadaşlarım. Bize hukuk alandaki faaliyetleri soruyor. Burada ne olacak cevabımız? bir ve iki olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. on üçüncü yüzyılda yaşamış ve Anadolu'nun sosyoekonomik koşullarına seyahatname niteliğindeki eserine yer vermiş olan ünlü seyyah aşağıdakilerden hangisidir? Değerli dostlar, burada verilen isimler arasında Marco Polo hatırlayacağınız üzere Alaaddin Keykubat döneminde Anadolu'dan geçmiş ve nereye kadar? Uzak Doğu, yani Kubilay Hanlığı'na kadar değerli arkadaşlarım oraya doğru gitmiştir. Netflix'te değerli arkadaşlarım, yanlış hatırlamıyorsam Marco Polo ile ilgili bir dizi de vardır. Ee, onu da izlemenizi tavsiye ederim. Güzel bir diziydi. Ee, o dönemi anlatan bir dizidir. Değerli arkadaşlarım. Burada baktığımız zaman e, ne demiştik? Alaaddin Keykubat döneminde Anadolu'dan geçmiş bir isimdir Marco Polo ve Artuklara, Artuklu Devleti'ne de uğramıştır değerli arkadaşlarım Marco Polo ve Kubilay Hanlığı'na kadar gidecek bir isimdir. Burada cevabımız ne olacak? C seçeneği Marco Polo olmuş olacak. Bir diğer ismimize, bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Topkapı Sarayı'nda bulunan mimari yapı ya da bölümlerden değildir demiş. Baktığımız zaman değerli arkadaşlarım, Topkapı Sarayı'nda Enderun, Harem, Adalet Kulesi ve Birun vardır. Ancak Semaniye yoktur değerli arkadaşlarım. Semaniye neydi? Fatih Sultan Mehmet döneminde açılan medreseydi. Semaniye Medresesi. Sahn-ı Seman adıyla da bilinir değerli dostlarım. Topkapı Sarayı'nın bölümlerinden değildir. O yüzden burada cevabımız ne olacak? B seçeneği olmuş olacak. Bir diğer sorumuza, beşinci sorumuza bakalım.
Osmanlı Devleti'nde bulunan aşağıdaki askeri birliklerden hangisi devşirme kökenli askerlerden oluşmaz e, sorusu yöneltilmiş. Baktığımız zaman değerli arkadaşlarım, e, cebeciler, yeniçeriler, humbaracılar, bostancılar bunlar devşirme kökenli askerlerden oluşmaktadır. Ancak e, E seçeneğinde yer alan Martoloslar değerli arkadaşlar, sınır ve kaleleri korumakla görevlendirilmiş askerlerdir ve bunlar nerede görev yapmaktadır? Taşra'da. Taşra'da görev yapmaktadır değerli arkadaşlarım. Yani devşirme kökenli değillerdir. Burada e, sorunun e, güçlü çeldiricisi bostancılar değerli arkadaşlarım. E, bostancılar neydi? Bostancılar e, saray ve köşkleri koruyan devşirme kökenli e, değerli arkadaşlarım askeri birliklerdir. Burada çeldirici olarak e, bostancılar kafanıza takılmış olabilir. E, saray ve değerli arkadaşlarım köşkleri korumakta görevli devşirme askerlerdir. Diğerleri de zaten devşirme kökenli, kökenli değerli arkadaşlarım cebeciler, yeniçeriler, humbaracılar. O yüzden e, burada cevabımız ne olacak? Martoloslar olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nde hayvancılıkla uğraşan en önemli halk grubu konar göçerlerdi. Konar göçerler yani yörükler özellikle küçükbaş hayvancılıkla uğraşırlardı. Osmanlı Devleti'nin hayvancılıkla uğraşanlardan aldığı vergiye verilen isim aşağıdakilerden hangisidir demiş. Değerli arkadaşlar, çift neydi? Çift tımar sistemi içinde köylerde yaşayanların ailesinin geçimini sağlayacak kadar toprağa sahip olmasıydı. Hirfet neydi? Hirfet değerli arkadaşlarım, bunlar küçük el sanatlarına verilen genel addır. Yani ne gibi? Kunduracılık, kunduracılık, davarcılık, demircilik, marangozculuk, dokumacılık gibi değerli arkadaşlarım. Küçük el sanatlarına verilen genel addır hirfet. Gedik neydi? Gedik esnaf teşkilatında dükkan açma iznine verilen e, addı değerli dostlarım. Adeti anam neydi? Adeti anam da hayvancılıkla uğraşanlardan alınan vergiye verilen isimdir. Burada zaten bize soruda bunu sormuşlar. Cevabımız D seçeneği olmuş olacak. Peki menzil neydi? Menzil ise e, Osmanlı topraklarından geçen e, yol ağının her biriminde değerli arkadaşlarım taşımacılığın en hızlı şekilde yapılmasını sağlayan teşkilata verilen isimdi. Menzilde burada cevabımız D seçeneği adeti anam olmuş olacak. Yedinci sorumuza bakalım. Fatih Sultan Mehmet döneminde aşağıdaki devletlerden hangisiyle mücadele edilmemiştir? Sorusu yöneltilmiş. Değerli arkadaşlarım, Fatih Sultan Mehmet dönemi bin dört yüz elli bir bin dört yüz seksen bir yılları arasını kapsamaktadır. Yani otuz senelik bir değerli arkadaşlarım dönem. Baktığımız zaman değerli arkadaşlarım Venedik'le, Akkoyunlu Devleti ile, Trabzon Rum İmparatorluğu ile, Cenevizliler ile Fatih Sultan Mehmet mücadele edeceklerdir. Ancak Safeviler değerli arkadaşlarım zaten Şah İsmail tarafından kaç yılında kurulacak? bin beş yüz iki tarihinde, e, kurulacaktır. O yüzden zaten Fatih dönemine, e, Fatih döneminde kurulmayan bir devlettir. O yüzden burada cevabımız ne olacak? B seçeneği Safevi Devleti olmuş olacak. sekizinci sorumuza bakalım hemen. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nin ekonomisinin çöküşünde gelişmelerinden hangilerinin doğrudan olumsuz etkisinden söz edilebilir demiş. on dokuzuncu yüzyılda değerli arkadaşlar. Baktığımız zaman sanayi devrimi, Balta Limanı Anlaşması ve Fransız ihtilalini vermişler. Burada sanayi devrimi ve Balta Limanı Anlaşması on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı ekonomisinin doğrudan çökmesine neden olmuştur. Bu iki durum. E, hatırlayacağınız üzere Balta Limanı Anlaşması ile birlikte ne olacak değerli arkadaşlarım? Osmanlı, e, açık pazar haline gelmiş olacak. bin sekiz yüz otuz dokuz tarihinde imzalanan İngiltere ile Balta Limanı Anlaşması ile birlikte Osmanlı Devleti artık ne olacak? Açık pazar haline gelmiş olacak. Sanayi devrimi de, devrimi de bunu etkiliyor değerli arkadaşlarım. Bu ikisi Osmanlı ekonomisinin çöküşünde doğrudan olumsuz etkisinden söz edilebilir. Ancak Fransız ihtilali değerli arkadaşlarım daha çok siyasi açıdan Osmanlı'yı, e, olumsuz etkilemiştir. Burada bize ekonomi soruyor. O yüzden bunu alamayacağız. Burada da cevabımız D seçeneği olmuş olacak. Hemen dokuzuncu sorumuza bakalım. Osmanlı tarihinde on dokuzuncu yüzyılda Boğazlar sorununun ortaya çıkmasında durumlarından hangileri etkili olmuştur sorusu yöneltilmiş. Baktığımız zaman Osmanlı'nın Osmanlı'nın Rusya'dan yardım istemesi, Hünkar İskelesi Antlaşması'nın yapılması, Mısır Valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı. Değerli arkadaşlarım, e, Mısır Valisi e, Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın ayaklanması sonucunda Osmanlı Devleti'nin Rusya'dan yardım istemesi, değerli arkadaşlarım, e, ve Boğazlar ile ilgili olan Hünkar İskelesi Antlaşması'nı imzalaması Boğazlar sorununun ortaya çıkmasına yol açmıştır. E, hatırlayacağınız üzere bin sekiz yüz kırk bir, bin sekiz yüz kırk bir Londra Boğazlar e, Sözleşmesi ile de Boğazlar ne olacak? Uluslararası statü kazanmış olacak. Uluslararası. Uluslararası statü kazanmış olacak bin sekiz yüz kırk bir Londra Boğazlar Sözleşmesi ile birlikte. E, on dokuzuncu yüzyılda bu üç durumda ne olacak? Boğazlar sorununun ortaya çıkmasında etkili olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nde gibi gelişmeler aşağıdaki dönemlerin hangisinde gerçekleştirilmiştir? Sorusu yöneltilmiş. Şimdi Tanzimat döneminin değerli arkadaşlarım E, Tanzimat döneminde hukukun üstünlüğü kabul ediliyor. Mülkiye Mektebi açılıyor. Encümeni Daniş oluşturulmuş oluyor. Şimdi Tanzimat dönemi hangi tarihini, tarihler arasını kapsar? bin sekiz yüz otuz dokuz ila bin sekiz yüz yetmiş altı yılları arasını kapsamaktadır. Tanzimat döneminde değerli arkadaşlarım hukukun üstünlüğü kabul ediliyor. Ayrıca idareci yetiştirmek amacıyla Mülkiye Mektebi açılmış oluyor. Encümeni Daniş adıyla da değerli arkadaşlarım akademik kurul oluşturul-, oluşturulmuş oluyor ve eğitim ve bilim politikası, e, şekillenmiş oluyor. E, Encümeni Daniş'in oluşturulmasıyla birlikte. O yüzden burada bu üçü hangi dönemdeymiş? Tanzimat döneminde, e, değerli arkadaşlarım olmuş olacak. Burada cevabımız A seçeneği. Bir diğer sorumuza bakalım. on dokuzuncu yüzyılda Islahat Fermanı ile Islahat Fermanı tarihi kaçtı? bin sekiz yüz elli altı ile gayrimüslimlere haklarından hangileri tanınmıştır sorusu yöneltilmiş. Baktığımız zaman il genel meclislerine üye olma, askerlik yükümlülüğünü bedelli yapma, devlet memuru olma. Değerli arkadaşlarım bu üç durumda, e, ne olacak? E, Islahat Fermanı ile gayrimüslimlere, e, bu haklar tanınmış olacak. Baktığımız zaman, e, Islahat Fermanı ile azınlıklara il genel meclislerine üye olma, bedelli askerlik yapma, e, devlet memuru olma hakları verilmiştir. E, Islahat Fermanı hangi padişah döneminde ilan, ilan ediliyordu? Bu bilgimizi unutmayalım. Abdülmecit döneminde. Abdülmecit döneminde ilan edilmiş olacak değerli arkadaşlarım. Peki fermanın hazırlanmasında kim etkilidir? E, değerli arkadaşlarım Ali Paşa etkili olmuş olacak. Burada cevabımız da E seçeneği olacak. on ikinci sorumuza bakalım. Kırım Tatar, Kırım Tatar kökenli ve Cedid hareketinin öncüsü olan dilde, fikirde, işte birlik cümlesiyle ünlü Türk düşünürü aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, bin sekiz yüz elli bir bin dokuz yüz on dört yılları arasında yaşamış bir isimdir bu isim. Kırım Tatarıdır kendisi. Kimdir bu isim? Gaspralı İsmail'dir. Gaspralı İsmail değerli arkadaşlarım Cedid hareketinin öncüsüdür. Ve ayrıca bir, e, cümlesi vardır ki bu cümle çok çok önemlidir. Ne demiştir? Dilde, fikirde, işte birlik değerli arkadaşlarım cümlesiyle tanınmış bir isimdir. Değerli arkadaşlar. Ayrıca Tercüman Gazetesi yazarlığı da yapıyor kendisi ve Türklerde milli duyguların gelişiminde, e, oldukça katkısı vardır. Kimin? İsmail Gaspralı'nın değerli dostlar. on üçüncü sorumuza devam edelim. İkinci İnönü Zaferi aşağıdaki devletlerden hangisinin Anadolu'ya ilk olarak boşaltmaya başlamasında etkili olmuştur? Değerli arkadaşlar, e, Hatırlayacağınız üzere İtalya bin dokuz yüz yirmi bir senesinde Anadolu'yu terk etmeye başlayacak. İtalya Anadolu'dan Sakarya Zaferi'nden sonra tamamen çekilmiş olacak. İlk olarak ikinci İnönü Zaferi'nde bu kararı alıyorlar. Ancak araya bir Kütahya Eskişehir Savaşı giriyor. Ee, orada baktılar ki e, değerli arkadaşlarım, e, olumsuz bir durum söz konusuyken olumlu bir hava yaratılıyor kendi aralarında. Ve Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra e, boşaltma kararından vazgeçiyorlar. Ancak Sakarya Savaşı'ndan sonra ise tamamen ne olacak? Ee, Anadolu'dan tamamen boşaltma kararı, kararı alacaklar. Ancak bize ilk olarak boşaltma kararını e, kim almıştır diye soruyor. Yine ikinci İnönü Zaferi'nde İtalya olmuş olacak değerli dostlar. Burada e, baktığımız zaman diğer şıklara e, Yunanistan değerli arkadaşlarım büyük taarruz sonucunda Anadolu'yu terk edecek. E, Ermenistan değerli arkadaşlarım Gümrü Anlaşması ile Doğu Anadolu'yu ne yapacaklar? Boşaltmış olacaklar. İngiltere değerli dostlar Lozan Anlaşması'ndan sonra işgallere son vermiş olacak. Fransa ise yine İtalya gibi Sakarya Savaşı'ndan sonra bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Anlaşması ile ne yapacak? Hatay dışındaki Anadolu topraklarından tamamen çekilmiş olacak. Burada e, İtalya'da ne olacak? Doğru şıkkımız olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Atatürk döneminde Ekim bunalımı şeklinde tanımlanan siyasi kriz konularından hangilerine, hangilerinde düzenleme yapılmasına sebep olmuştur? Değerli arkadaşlarım, hatırlayacağınız üzere Ekim bunalımı e, Ali Fethi Okyar'ın e, istifasından sonra hükümet kurmakta yaşanan bunalım sorunu sebebiyle yaşanan siyasal krizdir. Ekim bunalımı. E, kriz e, Cumhuriyet'in ilanıyla sonuçlanmış olacak. E, bu kapsamda değerli dostlar, e, rejim, e, devlet başkanlığı, hükümetin kurulma biçimi konularında ne yapılacak? Tanımlamalar getirilmiş olacak. E, burada devlet başkanlığı ve hükümetin kurulma biçimi ne olacak? Düzenleme yapılmasına sebep e, olacaktır. Ancak ordu ve siyasetin ayrılması değerli arkadaşlarım Ekim bunalımının sonucunda yaşanmış bir durumdur. O yüzden biz de bize burada sebep olanları soruyor. Biz de ne diyeceğiz? Devlet başkanlığı ve hükümetin kurulma biçimi diyeceğiz. Cevabımız da A seçeneği olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Kurtuluş Savaşı'nda görev almış olan ünlü devlet adamı Ali Fuat Cebesoy'un özelliklerinden değildir? Sorusu yöneltilmiş.
Bakalım. Amasya Genelgesi'ni imzalayanlar arasında yer alma. Evet değerli arkadaşlarım, Ali Fuat Cebesoy yer almıştır. Kuvayi Milliye Birlikleri ile Gediz taarruzunu gerçekleştirme. Evet değerli arkadaşlarım, bu bilgimiz de doğrudur. E, Gediz taarruzunda yenilerek görevden alınacaktır kendisi. Daha sonrasında ne olacak? Moskova Büyükelçiliğine atanacaktır. Serbest Cumhuriyet Fırkası üyeliği yapma bilgisi yanlıştır. Değerli arkadaşlarım, e, Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın değil, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın e, kurucu üyelerindendir kendisi Ali Fuat Cebesoy. O yüzden cevabımız D seçeneği olmuş olacak. E, size çeldirici olarak Serbest Cumhuriyet Fırkası üyeliği yapmayı e, şıkka koyarlar. Aman dikkat edelim. E, kendisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurucuları arasında yer almaktadır. Milli Mücadele Hatıraları adlı eseri de vardır Ali Fuat Cebesoy'un. Bir diğer sorumuza bakalım. İzmir İktisat Kongresi'nde kabul edilen Misak-ı İktisadi ile gelişmelerinden hangileri kararlaştırılmıştır? Değerli arkadaşlarım, on yedi Şubat dört Mart bin dokuz yüz yirmi üç tarihleri arasında kimin başkanlığında toplanıyordu? Kazım Karabekir başkanlığında e, toplan, toplanıyordu İzmir İktisat Kongresi. Açılış konuşmasında Mustafa Kemal e, Paşa yapacaktı değerli dostlar. E, sonraki değerli arkadaşlarım, baktığımız zaman bu kararlarla kabotaj hakkımızın kullanılması, aşar vergisinin kaldırılması, ulusal sanayinin oluşturulması e, kararları alınmıştır. E, burada o yüzden değerli dostlarım cevabımız da E şıkkı olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Takriri Sükun döneminde yeniliklerinden hangileri laikleşme amacına yöneliktir? Sorusu yöneltilmiş. Baktığımız zaman Türk Medeni Yasası'nın kabul edilmesi, tekke ve zaviyelerin kapatılması, milletvekillerin yemin şeklinin değiştirilmesi. Değerli arkadaşlar, Medeni Yasası'nın kabulü, tekke ve zaviyelerin kapatılması ve milletvekillerinin yemin, yemin şeklinin bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda bin dokuz yüz yirmi sekizde yapılan değişiklikle değiştirilmesi ne olacak? Bunlar yenileşme, pardon laikleşme amacına yöneliktir. Bu üç durumda Takriri Sükun dönemi de değerli arkadaşlarım bin dokuz yüz yirmi dokuzda sona erecektir. Burada cevabımız E şıkkı. Bir diğer sorumuza bakalım. Buna göre Türkiye Cumhuriyeti Medeni Kanunu ve İcra İflas yasalarını aşağıdaki ülkelerden hangisinden uyarlamıştır? Değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Medeni Kanunu ve İcra İflas e, Kanunu hangi ülkeden uyarlayacaktır? Değerli dostlar, İsviçre'den uyarlayacaktır. Burada cevabımız İsviçre olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Lozan Antlaşması'nda konularından hangileri sonraki süreçte bir daha tartışma konusu olmayarak kesin olarak çözüme kavuşturulmuştur? Değerli dostlar, Lozan Antlaşması ile birlikte e, savaş taz, e, tazminatı ve kapitülasyon konularını kesin olarak çözeceğiz.
E, değerli arkadaşlar, soruda bulunan diğer öncüller ise e, Lozan'dan sonra Boğazlar, Patrikhane, dış borçlar. Bunlar Lozan'dan sonra da tartışma konusu olduğu için kesin olarak çözülmüş kabul edilmezler. Bize burada kesin olarak çözüme kavuşanları soruyor. Cevabımız ne olacak? Savaş tazminatı ve kapitülasyonlar olmuş olacak. yirminci sorumuza bakalım hemen. Aşağıdakilerden hangisi Hakkari ve çevresinde kaos yaratarak İngilizlerin de kışkırtmasıyla başlatılan bir olaydır? Hakkari ve çevresinde değerli dostlar, İngiliz çıkarına başlatılan bu isyanımızın adı nedir? Nasturi isyanıdır. Nasturi ayaklanmasıdır. Bu ayaklanma İngiltere'nin teşviki ile bin dokuz yüz yirmi dört senesinde çıkarılmış olacak. Burada cevabımız C seçeneği. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Yeni Türk Devleti'nde gelişmelerin aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangileriyle doğrudan ilgili olduğu söylenebilir? Sorusu yöneltilmiş. Bakalım, kadın kadınlara yerel yönetimlere katılma hakkının verilmesi değerli arkadaşlar bu halkçılıkla alakalıdır. O yüzden C, D, E seçenekleri elendi. Kadınlara genel yönetimlere seçme ve seçilme hakkının verilmesi ise bu cumhuriyetçilikle alakalıdır. O yüzden cevabımız burada B seçeneği olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. bin dokuz yüz otuz yedi yılında yapılan değişiklik ile bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda unsurlarından hangileri yer almıştır? Baktığımız zaman Yeni Türk Devleti'nin yönetim şekli ve resmi dili, Atatürk ilkeleri, devletin dini İslam'dır ifadesini vermişler. Değerli arkadaşlarım, bin dokuz yüz otuz yedi yılında yapılan değişiklik ile bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda Atatürk ilkeleri yer almıştır. Yine bin dokuz yüz otuz yedi senesinde çiftçiyi topraklandırma, ormanların, ormanlık alanların kanunlaştırılması, insanlar tarikatlardan dolayı kınanamaz hükmü ve hükümet üyelerine değerli arkadaşlarım bu dönemde müsteşar atanması konularında da değişiklikler yapılıyor. Ancak diğer seçenekler değerli arkadaşlarım, devletin dini İslam'dır ifadesi bin dokuz yüz yirmi sekiz senesinde yer alacak. Bize burada bin dokuz yüz otuz yediyi soruyor. Atatürk ilkeleri bin dokuz yüz otuz yedi yılında yapılan değişiklik ile değerli arkadaşlarım olmuş olacak. Burada cevabımız B seçeneği. Bir diğer sorumuza bakalım. Yukarıdaki eğitim kültür kurumlarından hangileri Atatürk döneminde açılmamıştır? Bakalım hangilerini vermişler. Türk Tarih Kurumu bin dokuz yüz otuz bir senesinde, Halk Evleri bin dokuz yüz değerli arkadaşlarım otuz iki senesinde e, Atatürk döneminde açılacak. E, Türk Dil Kurumu değerli arkadaşlarım bin dokuz yüz otuz iki senesinde otuz iki senesinde açılmış olacak. E, Köy Enstitüleri değerli arkadaşlarım bin dokuz yüz kırk senesinde, e, Ankara Üniversitesi ise bin dokuz yüz kırk altı senesinde açılmış olacak. E, Atatürk döneminde bin dokuz yüz otuz sekiz sen-, otuz sekiz senesinde sona eriyor. Burada cevabımız ne olacak?
Değerli arkadaşlarım, açılmayanı sorduğu için dört ve beş olmuş olacak. Onlar İsmet İnönü döneminde açılan eğitim ve kültür kurumları arasında yer almaktadır. Diğer üç şıkkımız ise, seçeneğimiz ise onlar Atatürk döneminde açılacak. Soru yirmi dörde bakalım hemen. Aşağıdakilerden hangisi birinci beş yıllık sanayi planı çerçevesinde kurulan fabrikalardan değildir? Bakalım değerli arkadaşlar. Burada bilmemiz gereken bir nokta var değerli arkadaşlarım. İki tane e, fabrikayı bilirsek bu soruyu rahatlıkla yapabiliriz. E, birinci beş yıllık sanayi planı çerçevesinde Alpullu ve Uşak şeker fabrikaları değerli arkadaşlarım birinci beş yıllık sanayi planı çerçevesinde kurulan fabrikalardan değildir. Bu ikisini bilirsek bu soruyu e, rahatlıkla yapabiliriz. Bu yanlış hatırlamıyorsam geçen sene çıkan bir soruydu. Değerli arkadaşlarım, önceki videolarımda da üstünde e, durduğum e, videolardan, e, sorulardan, soru kalıbından bir tanesiydi. E, geçen seneki hatırlayacak olursanız yüz tahmini sorularımda yer alan bir e, soru kalıbıydı. O yüzden değerli arkadaşlarım bu iki e, fabrikayı bilirsek Alpullu ve Uşak Şeker Fabrikası'nı bu soruyu rahatlıkla yapabiliriz. Cevabımız da E seçeneği olmuş olacak. Çünkü birinci beş yıllık sanayi planı çerçevesinde birçok fabrika kuruluyor değerli arkadaşlarım. E, Bunları hepsini ezberlememiz e, çok zor. O yüzden bu ikisini bilirsek rahatlıkla sorunun içerisinden e, sıyrılmış oluruz. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi İkinci Dünya Savaşı'nın sonuçları arasında gösterilemez demiş. İkinci Dünya Savaşı sonucunda Birleşmiş Milletler Teşkilatı kuruluyor değerli dostlar. NATO oluşturulmuş oluyor. Batı bloğunda İsrail Devleti kurulmuş oluyor bin dokuz yüz kırk sekiz senesinde. Doğu ve Batı blokları oluşmuş oluyor. Batı bloğunda Amerika, Doğu bloğunda Sovyet Rusya. Fransa'nın Suriye'deki mandater yönetimini sonlandırması değerli arkadaşlarım. E, bu Birinci Dünya Savaşı sonucunda e, yaşanan gelişmeler arasındadır. O yüzden burada cevabımız E şıkkı olacak. yirmi altıncı sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Adnan Menderes döneminde Türkiye'de yaşanan gelişmelerden değildir? Sorusu yöneltilmiş. Adnan Menderes dönemi kaç yıllar arasındaydı? bin dokuz yüz elli ila altmış yıllar arasındadır. Burada baktığımız zaman Kore'ye asker gönderilmesi değerli dostlar e, bu dönem arasındadır. E, Birleşmiş Milletler'e üye olunması değerli dostlar bu İsmet İnönü döneminde gerçekleşecek. O yüzden cevabımız B seçeneği. Atatürk'ü koruma yasasının çıkarılması, İran, Irak, Pakistan devletleriyle Bağdat Paktı'nın oluşturulması, ezanın Arapça okunmasına serbest bırakılması bunlar Adnan Menderes dönemi gelişmeleri arasındadır.
Bir diğer sorumuza, artık son sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz seksen ve sonrası dönemde Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşanan gelişmelerden değildir? Bakalım. Eurovision, Eurovision şarkı, şarkı yarışmasının kazanılması. Değerli arkadaşlarım, Sertab Erener'in iki bin üç tarihinde kazanmış olduğu yarışma seksen sonrasıdır. İlk renkli televizyon yayının yapılması bu dönemdedir, yine seksen sonrası. Vurun Kahpeye isimli Batı tarzı sinema filminin çekilmesi bu bin dokuz yüz kırk dokuz senesinde çekilecektir. O yüzden cevabımız C seçeneği. Nobel Edebiyat Ödülü'nün alınması, ilk özel televizyon kanalının açılması Star T V değerli arkadaşlarım seksen sonrası gelişmelerdendir. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak. Bu sorumuzla birlikte değerli arkadaşlarım denememizin sonuna geldik. Bir sonraki denemelerde görüşmek ümidiyle hepinize kolay gelsin. Hepiniz Allah'a emanet olun.